Balıkesir merkezli 16 ilde terör örgütü DEAŞ'a yönelik operasyonda 28 şüpheli gözaltına alındı. Valilikten yapılan yazılı açıklamaya göre terör örgütü DEAŞ'ın finans kaynaklarına yönelik Cumhuriyet Başsavcılığının talimatıyla Balıkesir merkezli 16 ilde 31 zanlı hakkında yakalama kararı çıkartıldı. Balıkesir başta olmak üzere Adana, Afyonkarahisar, Aksaray, Antalya, Çanakkale, Eskişehir, Gaziantep, Hatay, İstanbul, Kocaeli, Konya, Manisa, Mersin, Sakarya, Şanlıurfa'da düzenlenen eş zamanlı operasyonda 28 şüpheli yakalandı. Diğer 3 zanlının ise yakalanması için çalışmalara devam ediliyor.